Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik 4. sınıf ile devam ederiz. Devam ederiz konumuzla ne başladık dünkü derste, daha doğrusu malzemeler fiziği konusuyla. Geçen derste gördük malzemelerin yapısını nasıldır, gördük nasıl araştırılır, daha doğrusu ne zaman bakarız herhangi bir malzemenin yapısını. Bugünkü dersimiz olarak malzemenin özellikleri, nerede ne vardır konuşalım ve gösterelim. Nasıl değişir, yani ne araştırırız biz herhangi bir malzemeyi, nasıldır diyelim onun, nasıldır onun özellikleri ne meydana gelir değişik malzemelerde. Demek ne zaman deriz herhangi bir hangi malzemenin özellikleri vardır, büyük sayıda olaylar ne vardır etki etsin herhangi bir malzemeye. Demek onlar olabilir olsun elektriksel özellikler. Nerede ne bakarız? Örnek nerede bakarız? Acabadır iletken, acabadır yalıtkan veya yarı iletken. Ondan sonra diyelim vardır mıknatıs özellikleri vardır, optik özellikler vardır, süper iletkenlik ve vardır mekaniksel özellikler. Demek hepsi bunlar elde ederler bir de bir grup deyim ne bir grup değişik çeşit olaylar ne oluşur herhangi bir hangi malzeme ile. Demek deriz ki malzemelerin özellikleri birkaç gruba ayrılır. Onlardır elektriksel özellikler, süper iletkenlik, mıknatıs özellikleri, optik özellikler ve mekanik özellikler. Demek hepsi için ayrı ayrıdan kısa olarak vardır. Görelim. Birincisidir elektriksel özellikler. Demek nasıl ne deverir adı elektriksel özellikler tabii ki vardır olsun elektriksel acabadır herhangi bir malzemedir iletken, yalıtkan veya daha doğrusu yarı iletken. Demek biz elektrik akımı için ve ona göre elektriksel özellikleri için başladık ve okuduk ikinci senede. Demek ikinci senede gördük ki elektrik akımı ne zaman vardır belli bir devrede örnek alırsak veya belli bir metalda, metalın içinde ne hareket eder, daha doğrusu metalda ne bulunur serbest elektronlar, onlar hareket ederler ve onlar sayesinde oluşur iletkenlik, daha doğrusu onlar sayesinde olur elektrik akımı.
Ondan sonra gördük yarı iletkenlerde var idi değişik olaylar nerede ne dizilirdi pozitif ve negatif yükler belli bir ortamda ve burada en tanıdık idi PN diyodu veya PN şekli. Demek yarı iletkenler yardım etmişler ki elde edilsin transformatörler, transistörler vesaire. Ve üçüncü grup içinde elektriksel özelliklerin yalıtkanlar. Daha doğrusu yalıtkanlar elektrik akımını tamamen hiç daha doğrusu iletmezler ve ona göre onlarda elektriksel özellikleri deriz ki yoktur. Demek o malzemeler için nerede elektriksel özellikleri yoktur. Daha doğrusu elektrik akımını taşıyamazlar. Onlara deriz yalıtkanlar. Demek elektriksel özellikler herhangi bir malzemenin elektrik akımını iletebilme gücünü araştırır. Buna göre malzemeler bu grup altında 3 alt gruba ayrılır. Onlardır iletkenler, yarı iletkenler ve yalıtkanlar. Demek şimdi gidersek iletkenler, genel olarak iletkenlerde düşünürüz metaller. Genel olarak metaller, iletkenler elektrik akımını serbest elektronların yönlü hareketi ile elde ederler. Ondan sonra iletkenler yazmışım, yanlış ettim. Yarı iletkenler elektrik akımını çok daha az iletirler ve bunlarda genelde PN bağlantısı kullanılır. Demek PN bağlantısı idi boşluklar ve doldurulmuş demek çukurlar ile ne derdik? Ne zaman yok idi bir proton fazla, aslında ne zaman yok idi bir atom fazla veya var idi ve ona göre değişirdi bir tevi yükü. Elektronların hareketine göre de bir malzemeden diğer bir malzemeye. Demek yarı iletkenler örnekleri der transistörler, transformatörler vesaire. Ve sonuncusu da yalıtkanlar, daha doğrusu elektrik akımını hiç iletmezler. Demek yalıtkanlarda elektrik akımı yoktur. Demek görüyoruz ki elektriksel olarak ne zaman bakarız vardır değişik çeşit olaylar ne meydana gelir elektrik akımında ve ona göre vardır büyük faktörler ne vardır etki etsin bunlara. Şimdi ikincisi yandık süper iletkenlik. Demek süper iletkenlik direkt olarak bağlanır. Birincisine daha doğrusu direkt olarak bağlanır elektriksel özelliklerine bir malzemenin. Demek ne zaman deriz süper iletken, düşünürüz en kuvvetli bir iletken ne olabilir? Diyelim o malzeme türünden. Ve ona göre o olarak en çok elektrik akım şiddetini taşıyabilir. Süper iletkenlik oluşur ne zaman genel olarak, demek bunu deneysel olarak bir çeşit keşfedilmiştir. Nerede deneysel olarak ne zaman metallerdir daha soğuk, o zaman onlar vardır olsun daha kuvvetli iletkenler. Buna göre eğer metaller çok soğuklatılırsa o vakit onların direnci tamamen yok olur ve o direncin olmaması sayesinde akım şiddeti vardır olsun en büyük. Demek normal durumda her bir metalın vardır kendi spesifik direnci ve bu spesifik direnç de verir, daha doğrusu gösterir ne kadar vardır akım şiddeti diyelim azalsın veya ne kadar olarak daha zayıf akım şiddeti ne zaman geçer diyelim o malzemeden. Örnek diyelim biz genelde kablolar için kullanırız bakır. Bakırın spesifik direnci bayağı azdır ve elektrik akımını iyi iletir. Ama karşılaştırırsak altına göre altındır çok daha kuvvetli iletken ve daha az vardır onun direnci. Ama altın diğer taraftan pahalı olduğuna göre tabii ki kullanamayız altın kablolar her yerde. Demek süper iletkenlik meydana gelir ne zaman tamamen direncini bir iletken kaybeder. Demek süper iletkenlik özelliği genel olarak iletkenlerde meydana gelir. Herhangi bir iletken mutlak sıfır noktasına yaklaştığında, daha doğrusu sıcaklığı 0 Kelvin'e yaklaştığında, demek soğuklatıldığında düşünüyoruz burada. Herhangi bir iletken mutlak sıfır noktasına yaklaştığında, daha sonra sıcaklığı 0 Kelvin'e yaklaştığında direnci tamamen yok edilir. Bu durumda direnç olmadığına göre akım şiddeti maksimum değere ulaşır ve bu iletkene süper iletken denir. Demek ne kadar daha çok soğuklatırız o kadar daha az direnç, ona göre daha fazla akım şiddeti vardır. Demek ki bir normal lamba ile bağlarsak bataryayı, eğer üşütürürsek teline bağlar lambadan bataryaya vardır daha fazla parlasın. Tabi eğer çok soğuk derecelere gelirsek. Önemlidir ki süper iletkenlik nasıl olay sadece vardır ne zamandır soğuk. Demek eğer istersek tutalım bir süper iletkenlik derecesinde sayesinde herhangi bir iletkeni mecburdur o iletken kalsın soğuk bir durumda. Demek ondan sonra vardır mıknatıs özellikleri. Demek mıknatıs özellikleri adına göre geçerliler bazı değişik malzemelerde ne gösterirler mıknatıs kuvvetleri. Mıknatıslar için biz aynı okuduk ikinci senede. Demek görürüz ki bağlanırız bir çeşit malzememize ne geçmeyecek. Demek mıknatıslar için gördük biz ki mıknatıslar oluşurlar bazı değişik olaylardan, daha doğrusu geneldedirler bağlı elektronların hareketlerine göre ve atomların hareketlerine göre ne oluşur bir malzemenin içinde. Demek manyetizma veya mıknatıs olayı der bir şey ne keşfedilmişler çok uzun zaman evvel, ne zaman insan ilk keşfetmişler değişik mıknatıs diyeyim taş veya mıknatıs metalleri ne aynı zamanda etki eder diyelim metallere çeksin veya itsin. Demek buna göre bu mıknatıs özelliği olan malzemelerde genelde diyelim vardır elde etsinler bir mıknatıs alanı. Ve bu mıknatıs alanı tabi ondan sonra mıknatıs kuvvetleri etki etmeye girerler. Daha doğrusu kutuplar ne zaman idi eşit birbirlerini iterdiler. Kutuplar ne zaman idi farklı birbirlerini çekerdiler ve saire. Demek mıknatıs özellikleri herhangi bir malzemenin mıknatıs alanı elde etmesine bağlıdır. Mıknatıs alanı elde edildiğinde daha doğrusu bir malzeme mıknatıs olduğunda değişik mıknatıs güçleri, kuvvetleri, yok güçleri meydana gelir. Bunların yardımı ile mıknatıslar birbirlerini çekerler veya iterler. Aynı zamanda iletkenlere, metallere de bu şekilde etki ederler. Tabii ki derler her bir metala, metalın özelliklerine göre. Demek bu özelliklere göre malzemeler 3 mıknatıs grubuna ayrılır. 3 mıknatıs grubuna ayrılır. Ferromıknatıs, paramıknatıs ve diamıknatıs veya ferromanyetik, paramanyetik ve diamanyetik aynıdır her iki şekilde. Demek bu ferromıknatıs, para ve diamıknatıs için aynı bir şey okumuştuk daha evvel. Ve şimdi o kadar girmeyeceğiz, daha detaylı olarak açıklayalım hepsi nedir. Önemlidir bilelim ki vardır değişik o şeyler ve ona göre bazılarıdır çok daha kuvvetli, bazılarıdır daha az. Ve bu durumda demek süper iletkenlik, süper, daha doğrusu yok süper iletkenlik, süper iletkenlik meydana gelir aynı zamanda mıknatıslarda. Demek bir mıknatıs soğuklatılırsa o mıknatıs vardır olsun bir çeşit süper iletken ve ona göre vardır bağlantı süper iletkenlik ve mıknatıs özellikleri arasında. Daha doğrusu değişik magnetler ne zamandırlar? Demek ne kadardırlar daha soğuk, o kadar olarak magnetler daha kuvvetli. Bunun hem tersi geçerlidir. Eğer sıcaklık artarsa herhangi bir malzeme mıknatıs özelliklerini vardır kaybetsin. Yani bunu yazayım böyle içeride. Deriz ki sıcaklığın artması ile malzemeler mıknatıs özelliğini tamamen mıknatıs malzemelerde mıknatıs özelliği tamamen yok edilebilir. Demek kaybolur daha doğrusu mıknatıs özelliği veya azalır. Sıcaklığın soğuması ile tersine de olaya geçerli. Demek burada vardır hem sıvı metaller, daha doğrusu sıvı magnetler, nerede ne değişik bir çeşit kompozit malzemeler ne meydana gelir, ferrofluidler olarak ne adlandırırız. Der malzemeler ne der biraz daha sıvı haline benzer ama aynılarının da vardır mıknatıs özellikleri. Ondan sonra vardır <clears throat> optik özellikler. Demek optik özellikler adına göre der bağlı bir çeşit görünüşüne göre ve aynı zamanda ışığın etkisine göre değişik malzemelere. Demek görünüşüne göre optik özelliklerle biz belirleyebiliriz ne renktir herhangi bir cisim, daha doğrusu hangi renkleri yansır veya hangi renkleri absorbe eder.
Ve aynı zamanda burada bakabiliriz diyelim değişik ışık olaylarına ne meydana gelir. Değişik ışık olaylarıdır. Örnek ışığın kırılması, ışığın kırınımı, ışığın yansıması vesaire. Hepsi bunlar için okumuşuk. Demek üçüncüde bunu okurduk. Nerede ne görürdük? Değişik renklerini nasıl oluşurlar, değişik olayları ışık ile ne meydana gelir. Demek optiksel özellikler veya optik özellikler genel olarak malzemeler ve ışık arasında ilişkiyi araştırır. Malzemeler ışığın yardımı ile renk alır ve aynı zamanda onların sayesinde bazı ışık fenomenleri meydana gelir. Nasıl nedir? Yansıma, kırılma, kırınım vesaire. Demek hepsi bunlardır değişik o şeyler ne okumuşuk, ne gösterir optik özellikler, daha doğrusu nasıl yansır diyelim, ışık ne zaman çarpar bir prizmaya, ayrı, beyaz ışık çarparsa prizmaya içinde birkaç defa yansır ve ondan sonra ayrılır ve elde eder bir tevis ışık spektrumunu. Yani vardır çeşit örnekler ne verebiliriz? Yansıma, kırılma ve kırınım ile. Ve sonuncusudur mekanik özellikler. Mekanik özellikler adına göre araştırır değişik malzemeleri nasıl değişirler eğer herhangi bir hangi kuvvet onlara etki ederse. Demek biz ne zaman yaparız, ne zaman elde eder insan bir hangi malzeme? Kullanışına göre aynı zamanda önemlidir hem ne kadardır dayanıklı. Acaba diyelim doğal durumlara dayanabilir. Acaba herhangi bir şekilde bir hangi kaza olursa veya insanı koruyabilir mi? Vesaire. Yani her bir defa malzeme tipine göre burada mekanik özellikler var olsun çok değişik. Acaba der arabanın camı, aseder herhangi bir hangi metal tahtası veya neyse değişik olaylar, değişik cisimler, eşyalar, araçlar vesaire. Hepsi bunlar bir çeşit diyebiliriz ki araştırılabilir ve araştırılır zaten özellikleri. Demek mekanik özellikler genel olarak malzemelerin kalitesini ve kullanışını araştırır. Demek burada aynı zamanda bakarız aynı zamanda.
Değişik kuvvetler altında malzemelerin nasıl değiştiğini araştırır. Demek eğer etki edersek şiddetle, eğer etki edersek devam uzun bir kuvvet veya etki edersek çok kısa ama şiddetli bir kuvvetle ne olarak acaba vardır kırılsın, gerilsin, çatlasın, patlasın, parçacıklara ayrılsın ve değişik deformasyonlar ve değişik olaylar ne meydana gelebilir? Bağlı mekanik özellikler ile. Ve buna göre ayrılır iki gruba. Demek mekanik özellikler iki gruba ayrılır. Yakıcı malzemeler ve yakıcı olmayan malzemeler. Demek nedir fark aralarında? Yakıcı malzemelerdir. Onlar nerede eğer belli bir kuvvet etki ederse malzeme vardır kırılsın veya deforme edilsin veya tamamen diyelim yok edilsin. Yani yakıcı malzemeler belli bir kuvvet altında kırılır, çatlar, değişik deformasyonlar oluşur ve bazı durumlarda tamamen bile yok edilir. Diğerleri yakıcı olmayan malzemeler kuvvet altında şeklini değiştirmez ve buna göre onun özellikleri de aynı kalır. Demek görürüz vardır iki tip malzemeler. Eğer biz etki edersek bir kuvvetle ama dönerse bir çeşit ilk haline, daha doğrusu hiçbir şey ona olmazsa o vakit deriz ki odur bir yakıcı olmayan malzeme. Diğer taraftan eğer ne bileyim kırılırsa veya patlarsa veya herhangi bir şekilde gerilirse ve değişirse o vakit deriz ki deformasyon meydana gelmiştir ve ona göre bu malzemedir yakıcı bir malzeme. Demek hepsi bunlar bu bilim dalında diyeyim, fizik bilim dalında nedir? Malzemeler fiziği için yardım eder bize ki, yardım eder insana demek ki keşfedilsin ve üretilsin yeni yöntemler malzemeler için. Yeni yöntemler nasıl kullanabilir? Demek önemli değildir acaba olarak bir hangi yeni bir şey ne hiçbir defa kullanmamıştık veya eski malzemelerin ilerlemesi ona göre ne yaparız araştırmalar.
Her iki durumda vardır kendi kullanışı. Demek eğer bakarsak nasıl değişirmiştir tarihi olarak, örnek inşaat malzemeleri nasıl başlanmıştır diyelim, toprakta nasıl yapılırmıştır ve ondan sonra odunun kullanılmasıyla, taşın kullanılmasıyla, metallerin kullanılmasıyla vesaire değişik malzemelerin elde edilmesi için hepsi o bir çeşit diyebiliriz ki çok büyük sayıda yardım eder araştırmalar ne yapılmıştır tabi o malzemeler ile ilgili. Demek bunlardır tüm değişik tip özelliklerimiz ne vardır? Daha doğrusu değişik özellikler ne meydana gelebilir malzemelerde. Tabii ki vardır en başka nasıl alt gruplar ne bulunur, ne bulunabilir malzemelerde. Daha doğrusu nasıl değişik alt gruplar ne göstererek nasıl değişir diyelim bir hangi malzeme. Ama yine onlar genel olarak diyelim girek bu temel 5 grubun altında. Demek dersimiz bugün için olarak bu kadar. Ve eğer yok ise herhangi bir hangi sorumuz, o vakit dersimizi burada tamamlayacağız. Acaba vardır sorumuz? Bir şey ders veya projeyle ilgili yok. O zaman bugün için bu kadar ve gelen derse kadar güle güle.